Merhabalar sevgili Özgürüz Radyo dinleyicileri ve YouTube hesabımızın sevgili izleyicileri. Haftanın üçüncü gününde yoğun tartışmalarla geçen bir haftanın üçüncü gününde sizlerle birlikteyiz. Malum geçtiğimiz günlerde yüz dört emekli amiral bir bildiri yayınladılar. Montreux bildirisi adını verebileceğimiz bu bildiriyle e, iktidara, e, daha doğrusu ülkeye çeşitli telkinlerde, uyarılarda bulundular. E, taleplerini dile getirdiler ve bunun hemen ardından da tartışma başladı. Bir yanda Cumhuriyet Halk Partisi yurttaş olarak emekli amiraller kendi görüşlerini dile getirdiler. Neyle darbe yapacaklar dedi. Çünkü bunun karşısında A K P iktidarı, daha doğrusu bir bütün Cumhur İttifakı bu bildiriyi darbe bildirisi olarak niteledi ve malum gözaltına alınan amirallerin olduğunu da biliyoruz. Öte yandan tüm amirallerin de ifade vereceğini ve buna ek olarak da amirallerin anayasal düzeni ortadan kaldırmaya düşüncesine sahip oldukları gerekçesiyle ifade vereceklerini de biliyoruz. Ama tartışma konumuz bu bildiri nasıl yazıldı, nereye gitti, nasıl oldu değil. Şunu çok iyi biliyoruz ki zaten yavaş yavaş da çeşitli isimler açıklamalarda da bulunuyorlar. Başka isimlere de, başka emekli amirallere de, denizcilere de bildiriye imza atar mısınız şeklinde metin gönderilmiş. İmzayı reddedenlerin olduğunu da biliyoruz ki önümüzdeki günlerde bu isimlerden bazılarının neden reddettiklerine dair de açıklama yapmaları bekleniyor. Fakat bildiri tartışması bambaşka bir noktaya çekildi ve doğrudan Cumhuriyet Halk Partisi bildiri tartışmasının odağına oturtuldu. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi bu bildirinin neredeyse yazıldığı, kaleme alındığı ve gönderildiği yer gibi lanse edildi. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İçişleri Bakanı Soylu tarafından. Öte yandan geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanı Erdoğan Beştepe'de değerlendirme toplantısının ardından yaptığı açıklamada bu bildirinin arkasında C H P var, medyada göreceksiniz demişti. Hemen ardından da önce Hürriyet gazetesi, sonra Sabah, sonra Star gibi gazeteler C H P'li amiraller ve amirallerin C H P'li aile üyeleri, kız kardeşleri, abileri, ablaları, oğulları, kızları, eşleri, anneleri, babaları neredeyse bunların yer aldığı bir liste yayınlamıştı. Şimdi şunu çok iyi biliyoruz ki bu konular, yani kim hangi partiye üyedir e, gibi bilgiler kişisel veridir ve böylesi biçimde kamuoyunda paylaşılamaz. Bu bir suçtur. Lakin biliyoruz ki yıllardır Türkiye'de bu tarz şeyler suç olmaktan çıktı. Ergenekon, Balyoz, K C K operasyonlarıyla bu tarz şeyler artık suç olmaktan çıktı. İyi de bu liste nereden gitti? C H P'lilere göre doğrudan doğruya Cumhurbaşkanlığı gönderdi. C H P'li Ali Öztunç'la konuştuk. C H P'li Ali Öztunç aynı zamanda tecrübeli bir gazetecilik geçmişi de olan C H P'nin genel başkan yardımcılarından biri.
Ali Bey, bu e, isimler size göre nereden gitmiş olabilir diye sorduğumuzda doğrudan doğruya hiç tereddüt etmeden verdiği yanıt şu. Bu isimler doğrudan doğruya saraydan, Beştepe'den gönderildi. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasının hemen ardından ortaya çıkması da açıklama öncesinde bu isimlerin aslında e, netleştirildiğine dair bir bilgi veriyor gibi bir e, açıklaması oldu. Peki Cumhuriyet Halk Partisi neden hedefe oturtuldu e, noktasına dair de başka C H P'lilerin değerlendirmeleri var. Çünkü iktidar köşeye sıkıştı, giderek kan kaybediyor ve amirallerin bildirisini bunun üzerinden değerlendiriyorlar gibi açıklamalar var. Peki C H P yargı yoluna gidecek mi? C H P'nin e, çeşitli karar organları bu konuyu ele alıyorlar ama kuvvetle muhtemel C H P üyelerinin isimlerinin çarşaf çarşaf ortaya serilmesi nedeniyle C H P'nin yargıya gitme noktasında da bir takım hazırlıkları bulunuyor. Ama bu kişisel veriler Cumhurbaşkanlığı'nın elinde de yok aslında. Peki oraya nasıl gitti sorusunun cevabı da C H P tarafından aranan bir diğer cevap. Çünkü bu isimler gizli tutulur. Bu isimler yalnızca partiler ve Yargıtay tarafından bilinir, İçişleri Bakanlığı tarafından bilinir. O zaman geriye bir ihtimal kalıyor diyor C H P'liler. Ya Cumhurbaşkanlığına İçişleri Bakanlığı'ndan gitti ya da Yargıtay'dan gitti gibi bir takım iddialarda C H P'nin gündeminde. Lakin bu liste tartışması Türkiye'de geçmişten hatırladığımız yeni bir tartışmanın da fitilini ateşleyecek gibi görünüyor. iki bin yedi, iki bin altı, iki bin sekiz yıllarından anımsadığımız Ergenekon ve Balyoz sürecinin de yeniden tartışmaya başlanacağını gösteriyor. Hoşçakalın.